Herkese selamlar, ben excrash. Yeni bir One Man Squad videosuyla karşınızdayım. Yasna Polyana bölgesine uçak çok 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 yakın geçiyordu. Direkt atladım zaten, hiç affetmem. Ee, ne kadar yakın o kadar fazla kill demek. Yakınıma birisi indi gibi gördüm. Bu arada neden buraya beş kişi indi bilmiyorum. Ee, acaba Prison'a mı indi millet, anlamadım. Ben buraya daha fazla adam gelir diye düşünmüştüm. Oysa ki birazcık ee, ters köşe olmuş olabilirim. Fazla kişi yok zaten, direkt şunun üstüne rushlıyorum. Enerjimi düşürdüler. Kardeşim burası daha kalabalık oysa ki. Oğlum o kılıç ne? Kendine gel, kendine gel, sakinsin. Şuradan boost'umuzu alalım. Karşıda molotoflar falan atıldı bu arada. Molotofların olduğu bölgeye doğru oynamak istiyorum direkt hızlıdan. Aa, gördüm birisini. Kankam sen nereye rushlıyorsun öyle tek başına? Orada adam mı vurdun sen acaba? Öyle bir şey olabilir mi? Yo, baygınını çekmişsin. Tamam, solda birini aldım. Gel direkt kanka, kır şu kapıyı. Tamam, ben kırdım seni yerine. Üst kata çıkma bak. Üst kata çıkarsan bozuşuruz. Ne olur biliyor musun? Bu sefer seni dün yerden vurmak zorunda kalırım. Bak böyle şeyler yaparım, sen sinir olursun bana, hile falan dersin. Tamam, bu kilimizi de çektik. Bu arada yavaş yavaş kalabalıklaşıyor böyle. Sonradan gelenler var galiba. Ee, sayımız altı. Yani vuruyoruz vuruyoruz, sayı düşmüyor. Tamam, şimdi etrafımıza bakalım. Aha, arkama tekrardan birisi geldi. Tamam. Aa, bu adamı biz orada tekrar vurmuştuk. Bak dediğim gibi sayı tekrardan kalabalıklaşıyor çünkü uçak buranın üstünden geçiyor. Tamam. Normalde tam böyle lobi çekmeyi düşünüyordum adam gelmediği için. Ama bize buradan video çıkar. Siz zaten burayı izliyorsanız büyük ihtimal yani yirmi yirmi beş kili görmüşüzdür diye düşünüyorum. Ee, direkt o adama doğru da bir oynayayım. Kankam nereye gidiyorsun? Bak seninle anlaşabiliriz. Sen bana kilini verirsin. Ben sana lobiyi tattırırım. Aha, birisi daha geldi. Bu arada bu bunun takımı olabilir. Hayır. Arkası da var. Tamam bak şimdi ne yapıyoruz? Kanka. Tamam, baydık onu. Oğlum adamın canı bir içeri girdi. Aa, bir tane daha var. Toki'de duydum. Burada bir yerde pusan var galiba. Tamam la, bu botmuş, pardon. Yoldan birisi gelecek. Gel kardeşim. Lan bu ne? Bu silahın dürbünsüz hali çok kötüymüş. Arkamda bu arada birisi var. Ona da çok vurdum. Şunu şunu atmam lazım ki kör oluyorum yoksa. Tamam, gel bakalım buraya. Aa, burada. Tamam, bunu da vurduk. Diğeri dışarıdan geliyor. Kardeşim bana doğru niye gelmiyorsun? Kancamızı aldık bu arada. Kanca çok güzel oldu. Şunu şöyle atalım. Hemen şöyle yapacağım. Bak bir dakika, o adam nereye pustu biliyor musunuz? Ben aa, adamı gördüm. Geriye doğru kaçıyor. Evet. Lan oyun takıldı.
Tamam, bunu da baydık. Bu arada bölgedeki oyuncu sayısı gitgide yükseliyor. Dediğim gibi tepeden tekrardan adamlar iniyor. Şimdi şunu da tekrar çekelim. Yukarı çıkacağım. Evet, üstüme geldi. Tahmin ettiğim gibi. Gel kardeşim, gel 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 gel. Biz de seni bekliyorduk ya. Acaba burada mı? Yapma be. Lan hayır, olaya bak. Oy, bu arada canım bir kaldı. Tamam, bunu vurduk çektik. Bu arada bu anlamadım ne ayak. Bot gibi ama taradı yani. Üst çatımda birisi var. Direkt kitimi basmam lazım. Evet, bu çatıya nasıl bir oyun oynayacağız onu düşünüyorum şu an. Tamam, gördüm. Tamam, bunu da baydık. Bu arada bu adamların hepsini bak, bu adamın ismine bakın. Joker King Kong Guok, tamam mı abi? Bu adamın ismine bakın. Joker King Kong Guang. Lan ben ne anlatıyorum be abi? Yani vurduğumuz tüm adamlar geri geliyor. Gerçekten var ya, bu kadar şans olamaz. Ee, bölgedeki kalan sayı üç. Şu an e, üçe düştü, iki kaldı yani ben hariç. Yani ben aslında buradan video çıkmasını hiç beklemedim ama bir anda on iki kilo ulaştık. Tekrardan birisi geldi bölgeye. Yani sürekli sirkülasyon var. Vurdukça adamlar ben tekrar geliyorlar falan. Ee, evet bak şuradan da tekrardan ateş atış sesleri var. M yedi oynayacağım bu maç. Niyeyse böyle bir M yedi buldum. M yedi oynayasım geldi. Ee, şöyle bir etrafa bakalım. Kaskımız, yeleğimiz çok kötü ama yapacak bir şey yok. Ee, ne durumdayız? Arkamız falan gelen giden yok. Ben şu öndeki maviye doğru oynayacağım. Yani şuradaki tokiler dolu açıkçası. Bir takım olabilirler. Şu an tam dört kişi var. Oo, bu arada bir takım değil, adam kendini de patlatmış olabilir adamı atarken. Tam anlayamadım. Birazcık orada ortalık karıştı açıkçası. Bakıyorum, çözmeye çalışıyorum ama ne mümkün. Yoldan birisi arabayı aldı gidiyor. Vallahi buraya doğru geldim. beş kişi var. Ben şu kılıcı elime alayım. Çok işe yarayacağına inanmasam da. Şimdi burada adamlar nerede? Evet, adamı duydum. Aa. Tamam, onunkini çaldık. Bir tane molotofum var oraya. O nasıl yanmadı ya? Oradaki adam, adam geriye mi çıktı? Zero. Zero nereye kaçıyorsun Zero? Zero buradan seni kaçırmam. Onu söyleyeyim. Zero neydi? Sıfır demekti galiba değil mi? Sıfır. Hayda, etkisiz eleman mısın kardeşim? Niye ismini Zero koyuyorsun? Bu arada e, bölgede iki kişi kaldı. O da büyük ihtimal e, önümde şu an. Tamam botçuk, gel bakalım buraya. Botçuğu da aldık bu arada. Arabayla birisi kaçtı. Artık onları önemsemiyorum. Ee, biliyorsunuz bizim ismimizi gören kaçıyor falan diyormuşum. Evet, bölgedeki kalan oyuncu sayısı bir diyor. O oyuncu da galiba biz olabiliriz. Şu an e, yavaştan çıkışalım. E, yani çıkalım artık buradan, çıkışalım derken Prison bölgesine doğru gidelim. on beş kilimiz var.
otuz beş kişi var. Buradan İzmir'e de selamlar. Biliyorsunuz benim de memleketim İzmir. Yani ben İzmir'de doğdum, büyüdüm. Evet, şurada bir tane McLaren bulduk. Direkt McLaren'ı alıp gidelim. Evet, Prison'a doğru giderken önümüzde de bir tane drop gördük. Belki bu drop'a gelenler olur. Ee, bilmiyorum, böyle şanslı insanlar vardır beni görmek isteyen. Yani umarım öyle bir şeyler olur. Ben şöyle sağda solda birazcık dolaşacağım. Drop düşmesini bekleyeceğim. Direkt drop'a inmeyeceğim. Yani bu yönden gelen göremedim. Drop indi, gelen giden var. Var, olmaz mı? Şimdi ne yapıyoruz? Böyle ilerliyoruz abi. Şimdi adamın drop'a binmesini, şey arabaya binmesini bekliyoruz. Bindiği an ateş ediyoruz. Emin Çiçek kardeşim, bana kızabilirsin, küfredebilirsin. Kusura bakma bunun için. Yani gelip videoya bir like at. <laughs> Bakalım drop'taki silah neymiş bu arada? Ay, aynı pusuyu bir an biz yiyorduk bu arada. H S vurdum ona ama o adam kaçar gibi duruyor. Evet, şu an adam arabada devam ediyor. O garajda durdu. Garajda bir face to face bizi bekliyor. Biliyorsunuz benim lakabım face to face canavarı. Bu lakabı şu an an itibariyle ben kendi kendime takmış bulunuyorum. Adam tepeden bize sprey atıyor. Kardeşim seninle ben burada oyun oynamayacağım ya. Sen, sen birazcık kanser bir tipe benziyorsun. Sen orada yuva yaparsın, yemin ediyorum. Devam edelim ya. Bu adam bak şimdi bize nasıl sıkacak bak. Ben hareket haline geçtim an adam bana ateş etmeye başlar zaten. Aa, bu arada adam Mirado alıp yola devam ediyor. Güzel, bu güzel bir haber. Ee, o ağzı niye bıraktı bilmiyorum ama bu adamla birazcık kovalamacı oynayabiliriz. Oo, burası doluymuş bu arada. Tamam. Rafat. Kardeşim aklımı alıyorsun. Tamam, bu adam tepeyi aldı. Kardeşim sen benim bombalarıma dayanamazsın. Bak iki yüz I Q denen buna denir bak. Orada normalde aşağıdan yukarı kolay kolay kimse bomba atmaz. Ama tabii biz birazcık kafayı kullandığımız için bir tık böyle az bir şey. Allah, ölüyorum. Yoruma gidiyorum. Neyse, zaten onun lootu bana lazım değildi. Benim lootum yeter. Ee, direkt şimdi onunla zaman kaybetmeyelim. Oy, canı çok az. Bir ta... O neydi lan? Görünmeyen adamı vurdum. O ne kanka? Lan hesap ban yiyecek. <laughs> Hayır hayır. Geri al onu. Ben yapmadım öyle bir şey. Ben vurmadım o adamı.
Hayır ya. Geri sayımım lütfen olsun. otuz saniye dedik. Tamam, geri kalkıyorum tekrardan. Adamlar farklı takım olabilir. Baydı birisini. Benim kilimi de çekebilirler bu arada. Galiba çekecekler. Benim hangarın önüne doğru, yani benim hangar derken bizim oynadığımız hangarın önüne doğru drop atmış. Bir onu alacağım hemen. Ya çok güzel pozisyonda. Arkadan niye geldiler bize ya? Drop'tan da A V M attı bizim şansımıza. Bu arada yukarıda fightlar devam ediyor. Ee, kardeşim bir dakika, ben şuradan bir loot alayım. Evet, direkt yukarıya rushlayacağım bu arada. Hiç affı yok çünkü bu maç win olmasını istiyorum ve killi win olmasını istiyorum. Yani o attığımız vuruş çok güzeldi. Hiç olmasını istemiyorum. Ee, oyun kalabalık. Oğlum adamlar. Tamam, bunu baydık. Ona da bir tane body vurdum. Tamam, bunu bitirdim. O aşağıdaki de baygın. Ee, şuradan nasıl oynayabiliriz bilmiyorum ama direkt kafayı gömmek var içimde. Yani bir anda böyle bir iki kill. Evet, birisi bir kaldırmış bu arada. O çok kötü oldu.
Their vehicle is smoking.
Evet, tekrardan baydım bu arada birisini. Artık oynamanın vakti geldi. Hatta direkt ben loot'uma doğru böyle bir oynayacağım. Umarım, hatta direkt loot değil ya, kafa. Excrash kafası diye buna derim abi ben. Kardeşim gel buraya. Tamam, tertemiz yirmi bir leşe ulaştık. Bu arada çok güzel bir face to face döndü burada. Neler oldu anlamadım. Boost'umu basacağım. Birazcık etrafın sakinlemesini bekleyeceğim. Belki dışarıda fight'ın bitmesini bekleyen insanlar vardır. on kişi kaldı. Ee, yirmi bir leşteyiz. Alanı da böyle attı bu arada. Güzel bir alan. Ee, alana göre kalabalıktı. on sekiz kişi vardı. Bir anda böyle sayı indi. Zaten üçünü falan. Üçünü mü? Aynen, üç tanesini ben vurdum. Evet, lootumuzdan şöyle bir alalım. altı x, sekiz x. Doldur doldur çantaya. Ver ver ver. Bize loot lazım, loot lazım. Tamam, şöyle silahımızı da buna çevirdiğimiz zaman güzel olur. Benim lootuma ne yapmışlar ya? Bu arada açıktan birisi koşuyor. Oy, Arap Arap ismi var. Türk bayrağı var, anlamadım. Onu da vurduk. Birisi alanı öldü. Son altı kişi kaldı. A V M'miz var. Bir A V M show bizi bekler bu arada. Ee, şu sol evimiz dolu mu? Selamünaleyküm. Ben geldim. Ben excrash. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın. Arada böyle hatırlatmalara ihtiyacımız var biliyorsunuz. Büyümekte olan bir kanalız. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Oy, adam var yanımda. Adam kulübenin içinde olabilir mi? Adam kulübenin içindeymiş bu arada, canı bir. Allah oğlum, o molotof ne yapıyor orada? Molotof sadece üstü mü yaktı? Adamı yakmadı. Bu arada şurada smoke'lar var. Kardeşim lan olmadı. O ne yapıyor? Bana doğru koşuyor. Body yedi. Zıpladı.
Tamam, baydım onu. Baydık, çektik. Bu arada onun bir tane daha takım arkadaşı var. Ee, evde vardı birileri. Onları anlamadım. Evet gördüm onu da. Kardeşim bana öyle bakma. Bir dakika dur, halledeceğim. Bana öyle bakma. Anlayacaklar diyorum ve sana şöyle bir... O mermi nasıl orada kalabilir ya? Bak o mermi o nasıl orada kalabilir? Bak açıktayım. Bak açıktayım. Seni vuramazsam oyunu siliyorum. Bak seni vuramazsam oyunu siliyorum kardeşim bak. Hadi. Bu arada büyük konuştum. İnşallah. Oğlum niye smokladın? Niye smokluyorsun kardeşim? Niye amaç? Yani ben ne dedim? Seni vuramazsam oyunu siliyorum dedim. Bak. Bu arada bir şey diyeceğim. Ee, galiba son adam şu balkonlu evde olabilir.
Watch out!
Adamın nerede olduğunu bilmiyoruz. Şu buggy'yi alacağım. Deli divane gibi döneceğim ve bu win'i sizlere hem izleteceğim hem de bu win'i alacağım abi. Hadi yaptık bu sporu. yirmi altı leş win geliyor. Aa, adamı gördüm. Arkamızda alanın dışından koşuyor. Alan dışı değil, alanına da girmiş olabilir. Birazcık eğlenelim. Ee, ne yapalım? Şöyle bir izleyelim. Bakalım neler yapacak. Kardeşim nereye gidiyorsun? Dur bakayım, bir tane şöyle değdireyim. Evet, bize şu an ağaç arkasından pik açtı. Eee... Evet, susturucu M dört oynuyor. Hayır. Aa, adam sinirlendi bu arada. Açıktan falan koşuyor benim üstüme. Gel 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 buraya gel. Bak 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 buradayım. Bak şimdi kafasını çıkaracak. Aa, buradan geliyor. Bak bak. Neyse. Bir A V M vuruşu yakışır mı diyeceğim. Maçı satabilirim. Oy, canımı bir bıraktı bu arada. Dur dur dur, geri kaçalım. Bak üstüme rush'lı. Ulan harbi delikanlı ha bu. Yemin ederim. Bu çocuk bu oyunu bitirmiş. Bir anda bir bomba yememiz yok mu peki? Bir anda bomba yiyip beni satmamız yok mu? Lan nereye gidiyorsun sen? Bu da bir Arap kardeşimizmiş. yirmi altı leş on numara bir win aldık. Yani çok güzeldi. Efsane bir maçtı. yirmi altı leş dört bin on iki hasar var. Gerçekten muhteşem ötesi bir maçtı. Yani ben bu maçı oynarken keyif aldım. Özellikle o arabayla giden adamlar vardı ya bagili. Oraya görünmeden vurdum ya. Ben orada dedim ne oldu? Ben dedim ban yiyeceğiz falan. Ondan sonra orada bir değişik bir fight döndü. Yani orada öldüm. Ölseydim gerçekten üzülürdüm. Allah'tan hakkımız vardı. Son otuz saniyesiydi bu arada, uyarı geçmişti. Yani video tamamıyla bence güzel oldu. Videoyu buraya kadar izlediyseniz e, like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bayın.